Ya milletin kuşuna bakıyorum. Bir de bizim kuşa bakıyorum ya. Ne pok var lan bizim kuşta? He? Şerefsiz.
Amına kodumun kel horozu seni.
Tipe bak. Isırma lan kamerayı. Göt. İzleyin şimdi. Nasıl yapabiliriz onu? Bir dakika. Ben görüyor olmanız lazım. Bakayım. Aynen görüyorum. Bakın. Gel lan. İzleyin.
Elini indir, hareket yapma.
Gel lan.
Amını ırzını sikerim senin. Amına koydumun çocuğu seni.
Şerefsiz. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gördüğünüz gibi. Hayatınızda bunun kadar şerefsiz bir... Oğlum bak seni döverim. Hayatınızda bunun kadar şerefsiz bir kuş gördünüz mü? Puh. Meymenetsiz. Tamam kızın bakışını atma. Baba kapısı açık ya şu. Baba. Göte bak. Piç. Kapat lan kamerayı. Kapat.